Çubuk'ta biz e, Ulus Turşu olarak hizmet vermeye çalışıyoruz. Ve e, burada e, halka e, çıtır çıtır ve o kadar güzel turşular yapıyoruz ki imalat ediyoruz. Mesela bu çubuk olmazsa olmazı çubuk turşusu ve e, ondan sonra e, yakan biberimiz, sarı biberimiz ve hatta e, jelapon biberimiz. Bu biberlerimiz o kadar güzel ki e, pancar turşumuz, ondan sonra karnabahar turşumuz ve Ankara'dan gelen e, misafirlerimize biz sunum yaptığımızda bunları o kadar beğeniyorlar, o kadar seviyorlar ve içtenlikle ve bizi arayıp bulmaya çalışıyorlar. Biz de onlara, e, onlar buluştuğumuzda çok memnun oluyoruz.
Kaç yıldır turşuculuk yapıyorsunuz abi?
Ben on beş senelik turşuculuk yapıyorum. Dışlarını e, Türkiye'nin her tarafına gönderiyoruz. Ya mesela diyelim ki Hollanda, Belçika, Almanya, diğer ülkelerde mesela Katar'a, diğer Arap ülkelerine bizden buradan alıp götürüyorlar.
Şu kırmızı ne turşusu abi bu?
Bu kiraz biber turşusu.
Öyle değişik turşulardan bahsetsene bize.
Var.
Ne var mesela?
Mesela burada mesela samsak turşusu, samsak turşusu çok rağbet görmekte ve arkadaşlar mesela kozalak turşusu.
Neyse sonra şey yaparız. Ee,
Çekici.
Kozalak turşusu aslında koa rahatsızları olanlar bunları kullanıyorlar. Ee, bizim turşu çeşitlerimiz e, en az burada en çok kullandıklarımız on beşin üzerinde. Türlü turşusu, ondan sonra e, salatalık turşusu, biber turşusu, sarı biber turşusu.
Bir de şıklığı güçlenir.
Korona döneminde en çok bizim e, en, en çok turşusuyu e, rağbet görmekte. Çünkü turşusuyu e, bu bağışıklık sistemini güçlendiriyor. İnsanlardaki enfeksiyon olayını daha e, aşağıya çekiyor. Çünkü tuzlu olmasından dolayı içerisindeki sarımsağın suyu var, lahananın suyu var, biberin suyu var, diğerlerinin hepsinin suyu var ve karışımı. Biz bu karışımın daha güzel olabilmesi için de şey yapıyoruz. Pancar, pancarın suyundan katarak renklendiriyoruz ve insanların biraz daha cazibesi daha güzel oluyor ve seviyorlar bu seviye. Biz yaklaşık geçen seneki fiyatları vermeye çalışıyoruz. O fiyatları uygun. Ee, su, bir, bir, bir litresi on lira.
Mesela o bir litre mi o turşu suyu? Fiyatlar ne kadar?
Bir litresi on lira. Fakat e, maliyetleri arttığı halde, salata arttığı, e, ondan sonra sular olmadığı halde, petler fiyatları arttığı halde biz yine eski fiyattan veriyoruz.
e, turşu suyumuzu dolduruyoruz hocam.
Evet. Vitaminli mi yani?
Evet. Turşu suyu.
Yiyeceğim turşuyu belli.
Dur ben onu tekrar.
Sen bir tadına bak abi şöyle.
Çok güzel.
Çıtır çıtır hocam.
Marka Ulus Turşu ve turşunun Mercedes'i. Bu turşu her yerde. Biz Çanakkale Biga'da varız. Maraş'ta varız. Bursa'da varız.
Erzurum.
Antalya'da varız. Erzurum'da varız. Türkiye'nin her tarafında biz varız. Çünkü Ulus Turşuyuz. Hizmet edebilmek için yarışıyoruz. Ve kaliteyi, sevgiyi her tarafa götürme, götürmek için biz buradayız. Ve turşu suyu, turşusuyla, çubuğun çıtır çıtır turşusuyla, sevgisiyle, saygısıyla size hizmet etmeye çalışıyoruz.
Günde kaç bardak içiyorsun?
Günde biz bir şişeyi bitiriyoruz.
Gibi faydaları var.
Hocam turşu suyunu e, e, günlük bir bardak içeceksin. E, bizim fabrikada üç yüz kişi çalışıyor, bayanlar falan. E, bir kişi daha iki senedir korona olmadı. E, turşunun suyundan, e, turşulardan dolayı.
Çok güzel. Hanımefendi bak pişman olursun.
Eyvallah. Ahmet abi şey, e,
Hayırlı işler abi. Allah razı olsun. otuz dokuz sayalım, otuz dokuz sayalım. Tamam. Bunu sahil kesimdeki kişiler bu kozan turşusunu çok içiyor ve kovayı sildiğini söylüyor.